Kanka ben bak bu Yiğit'i şimdi Oğuz. Bu ikisini öldürtmez miyim kanka? Sen beni tanıyorsun. Şimdi <laughs> Luafer'le buna dönemi benim peşimde. Yiğido beni minörlüyor kanka. Şimdi birazdan Yiğido'ya dönecekler. Sence ben ne yapacağım?
Tamam.
<laughs> Tamam kanka, bak şimdi bir dönsünler. Sen mevzuyu.
Bir tane minör at ama güven ver.
Dur kanka dur. Yiğido'ya yaklaşayım da.
Bir tane minör çıksın altından, güven ver ona.
Closer, Vida loca. Bullet. High as a kite, never sober. Python, hit him with a cobra. Free up my bro Casanova. Bad man persona. Bad man alone can control her. Sorry, sorry, your sis got bent over. Pushing my hood tech anaconda. Throw back like Ed Hardy. Stay fly, I'm high like Jeff Hardy. Wet, wet like the tsunami. Big Russ, fuck up the punani. Pum pum, turn up.
Döndüler kanka. Luafer bak şeyi Yiğit'e çevirdi. Ben de Yiğit'e çevirdim kanka. Arkamdaki Blood Enemy de Yiğit'e geliyor.
Hmm.
<laughs> Geliyor kanka, yükleniyor şu an. Luafer'in defi yok. Luafer'e 5 saniye sonra patlıyor. Kanka Kaycan'a Allah Kur'an çarpsın Kaycan'a vuruyorlar. Kanka iki tane minör attım durdum. 2 minör attım durdum. Bak şimdi bak. 2 minör attım durdum.
Tamam.
Kanka 2 minör attım durdum. Şu an 200 HP verdim sadece ona. Minördeyim kanka. Şu an tohunu spamlıyorum. Var ya şu an klavyeyi kırıyor. Klavyeyi kırıyor. Kanka Kaycan öldü. Attım ton.